Merhabalar arkadaşlar. Bugün miniş koleksiyonun videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Önce şöyle, bu bir miniş değil ama ben miniş yaptım bunu. Şimşek köpek miniş. Hu. Bunu da ben miniş yaptım. Bu miniş değil. Pengu, penguen miniş. Burada da Burada yine bir miniş olmayan oyuncak var. Miniş değil ama yine de ben bunu miniş yaptım. O ikisi gibi. Pembiş kedi miniş. Kedi miniş. Ondan sonra kafa miniş. Yani videoda kaybolduğu için kafa miniş diyorum. Neyse. Köpek. Ay. Morcuk köpek miniş. Mor minişlerimin sonuncusuysa Mar Marmelat Marmelat ceylan miniş. Sıralarsa kahverengi ve gri minişlerim de. Onlar da iki tane zaten. Beyaz minişlerim bir tane. Son üç tane miniş göstermem kaldı. Griş, koala miniş. Ve çikolata köpek miniş. Ve bu yeni bir miniş da eve gelirken açmıştım zaten bunu. İsmini o zaman koydum. Çikolata köpek miniş. Sonuncu minişimiz de bu. Beyaz minişim. Tek beyaz minişim. İşte bu beyaz minişimin adıysa kar tane, kar tanesi, kar tanesi, kutup ayısı miniş bu. Arkadaşlar videonun çok kısa olduğunu düşünürseniz size bir şey daha göstereceğim. Şöyle bir set göstereceğim. Bunun yatağı. Bu böyle bir setti. Yanında bu, bu. Aslında arkadaşlar bu bir setti. Şu böyle. Şöyle bir meyve suyu da çıkmıştı. Bir tane de, iki tane de bardak vardı ama biri, biri nerede? İki tane olmalıydı ama bu bardaklar. Neyse. İki tane de şöyle minik minik bardak çıktı. Neyse.
Hadi gelin arkadaşlar, hepsini bir araya getirip seçelim. Arkadaşlar şöyle ilginç bir şey de yapabilir. Şöyle, şöyle ya da şunu çıkartalım. Ben kafalar da var. Bunu da koyalım. Bakalım. Neyse. Arkadaşlar pardon. Şimdi de yapmamız gereken şey yapıyoruz. Çarkı pelek dönerse şansıma ne gelirse. İşte bu çıktı. Şimdi iki tane, üç tane mi? İki tane yapacak. Çarkı pelek dönerse şansıma ne gelirse. Bu geldi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye. Vuhu, hoşça kalın. Mutlu kalın.